Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi olarak AK Parti hükümetlerinin açık sınır politikasını sürekli eleştiriyoruz. Orta Doğu'nun ve Asya'nın insan çöplüğünün Anadolu'ya, Türkiye'ye dolmasına karşı şiddetle muhalefet ediyoruz. Zaman zaman diyorlar ki Zafer Partisi'nin sığınmacıların ve kaçakların ülkelerine yollanması dışında politikası yok mu? Hayır, birçok konuda Türkiye'yi Cumhuriyet'in kuruluş esasları üzerinde 21. yüzyıla taşıyacak programa, duruşa ve kadrolara sahibiz. Ancak bunu yapabilmek için insanlarımızın can güvenliğine, mal güvenliğine sahip olması gerek. Bakın, daha dün İstanbul'da bir gencimiz 23 yaşında, çalışkan, bütün gece sabaha kadar iş yerinde çalışmış ve sabah evine gitmek üzere iş yerinden ayrılmış bir gencimiz iki Afgan serseri tarafından durduruldular, soyuldu, tehditle üzerindeki her şeyi çaldılar ve Berkay adlı bu genç 7 saat karlarda yürüyerek canını zor kurtardı. Şimdi hastanede yatıyor ve babası oğlunun ayaklarının kesilebileceğini söylüyor. Bu hepinizin çocuğunun başına gelebilir. Aslında gencimiz öldürülmediği için şanslı bile sayılabilir. Türkiye'de bir Türk genci artık evine giderken bir Afganlı serseri veya bir Suriyeli serseri tarafından canından edilebiliyor. İşte biz Türk gençlerinin evlerine rahatlıkla dönebildikleri bir Türkiye için mücadele ediyoruz.